Acı gerçekten öğretici mi yoksa sadece bizi yıkan bir deneyim mi? Şöyle bir durup düşünelim, insanlık tarihine baktığımızda bütün büyük dönüşümlerin, bütün derin anlamların merkezinde acı vardır. Filozoflar, mistikler, sanatçılar, hatta bilim insanları bile hepsi bir noktada acının insanı olgunlaştıran, dönüştüren bir gücü olduğunu söylemiştir. Peki ama neden? Neden gelişimimiz bu kadar sık ıstırapla iç içe geçmek zorunda? Bugün bu sorunun peşine düşeceğiz ve insanlığın en derin sırlarından birini, felsefi, psikolojik ve ruhsal açıdan masaya yatıracağız. Büyük filozof Friedrich Nietzsche şöyle der: "Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir." Bu cümle birçoğumuzun duyduğu, belki de zor zamanlarda kendine hatırlattığı bir söz. Ama bu basit bir slogan değil, Nietzsche'nin bütün düşüncesinin tam kalbidir. Ona göre acı, insanın büyümesinin kaçınılmaz bedelidir. Çünkü insan rahatlıkta değil, tam aksine sınırda, çatışmada, düştüğü yerde kendini tanır. Nietzsche, o meşhur üst insan kavramını ortaya atarken, acının bu dönüştürücü gücünü merkeze alır. Üst insan dediği kişi, acıdan kaçan değil, onu bir hamur gibi yoğuran, dönüştüren, kendine mal eden kişidir. Aslında ne zaman acıdan kaçsak, kendi potansiyelimizden de kaçmış oluyoruz. Çünkü acı, bize hem kim olduğumuzu hem de kim olabileceğimizi gösteren acımasız ama dürüst bir aynadır. Nietzsche, modern insanı konforun tutsaklığına düşmekle eleştiriyordu. Ona göre sürekli rahatlık arayışı insanı uyuşturur, potansiyelini köreltir, acı ise onu silkeleyerek uyandırır. Gerçek bilgi ve bilgelik ancak rahatsızlığın içinde doğar. Batı felsefesinde acı genellikle aşılması gereken bir sınavken, Doğu'da özellikle Budizm'de çok daha farklı bir yere konur. Orada acı, varoluşun kendisinden ayrılamaz bir parça olarak görülür. Buda, meşhur dört yüce gerçekten ilkini şöyle açıklar: hayat ıstıraptır. Şimdi bu ilk bakışta çok karamsar gelebilir, değil mi? Ama aslında değil. Buda'ya göre ıstırabın farkına varmak, aydınlanmaya giden yolun ilk ve en önemli adımıdır. Çünkü insan ancak acısının kökenini, nedenlerini anladığında onu aşma gücünü bulabilir. Budizm acıyı yok edilmesi gereken bir düşman olarak değil, bize yol gösteren bir öğretmen olarak görür. Peki neden acı çekeriz? Budist öğretiye göre arzularımıza, beklentilerimize, sahip olduklarımıza sıkı sıkıya tutunduğumuz için acı çekeriz. Ve farkındalık, yani mindfulness, bu gereksiz bağları yavaşça gevşeterek ruhsal özgürlüğe ulaşmanın anahtarını sunar.
İşin ilginç yanı, binlerce yıl önceki bu öğreti bugün modern psikolojinin merkezine kabullenme terapisi veya mindfulness gibi uygulamalarla geri dönmüş durumda. Demek ki insanlık aynı bilgeliği farklı çağlarda yeniden keşfediyor. Peki modern bilim bu konuda ne diyor? Psikoloji bize gösteriyor ki acı bazen gerçekten de en güçlü öğretmendir. Bu olguya bilimsel olarak travma sonrası büyüme deniyor. Yani bazı insanlar hayatlarını altüst eden ağır bir kayıp, ciddi bir hastalık ya da derin bir krizden sonra eskisinden çok daha derin bir farkındalık, olgunluk ve yaşam anlamı geliştiriyorlar. Bu insanlar kelimenin tam anlamıyla yeniden doğuyorlar. Artık dünyayı bambaşka gözlerle görüyorlar. Önceliklerini yeniden belirliyor, küçük şeylerden mutlu olmayı öğreniyor, sevdiklerine daha çok değer veriyor ve hayatın ne kadar geçici, ne kadar kıymetli olduğunu çok daha derinden hissediyorlar. Bu ünlü psikiyatrist Viktor Frankl'ın toplama kampında hayatta kalırken fark ettiği şeyle aynıdır. Frankl şöyle demişti: İnsanın elinden her şey alınabilir ama tek bir şey hariç, anlam arayışı. Acı ilk başta bizi paramparça eder gibi görünse de bazen tam da o parçalanma süreciyle kendimizi eskisinden daha güçlü bir şekilde yeniden inşa ederiz. Acı, ben dediğimiz şeyin dar sınırlarını aşmamızı, daha büyük bir resmin parçası olduğumuzu anlamamızı sağlar. Gelin görün ki modern insan acıya hiç tahammül edemiyor. En küçük bir rahatsızlığı, en ufak bir hayal kırıklığını bile hemen bastırmak, unutmak, yok etmek istiyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen bir ilaca sarılıyoruz, kendimizi sosyal medyanın sonsuz akışına bırakıyoruz, sahte mutluluklarla dikkatimizi dağıtıyoruz. Ama acıdan kaçtıkça aslında içsel gücümüzü de yavaş yavaş kaybediyoruz. Nietzsche'nin o sarsıcı sözünü tekrar hatırlayalım. Bir insanın büyüklüğü, taşıyabildiği acının büyüklüğüyle ölçülür. Eğer bu sözde bir doğruluk payı varsa o zaman acıdan kaçmak aslında gelişimden, büyümekten kaçmaktır. Ruhumuz, karakterimiz en çok acının o ateşli laboratuvarında şekillenir. Çünkü orada tüm sosyal maskelerimiz dökülür, savunma mekanizmalarımız çöker ve geriye sadece çıplak benliğimiz kalır. İşte o an kim olduğumuzu gerçekten gördüğümüz andır. Peki, tüm bunlardan çıkarmamız gereken sonuç ne? Acı, tek başına ne iyi ne de kötüdür. Tıpkı bir bıçak gibi. Bir cerrahın elinde hayat kurtarır, bir başkasının elinde ise zarar verir. Onu nasıl karşıladığımız, ona nasıl bir anlam yüklediğimiz her şeyi belirler. Bazıları için acı bir yıkımdır, hayatlarının sonudur. Bazıları içinse yeniden doğuşun sancılı ama kutsal bir eşiğidir. Kimi insanlar acıdan nefret eder, ondan kaçar. Kimi ise onu bilge bir öğretmen gibi dinler ve dersini alır.
Ama hepimiz içten içe biliriz ki en çok öğrendiğimiz, en çok büyüdüğümüz anlar hayatın kolay olduğu anlar değil, tam tersine kırıldığımız, çöktüğümüz, artık vazgeçmek üzere olduğumuz anlardır. Ve belki de insan olmanın en derin anlamı, acıyı reddetmeden, ondan kaçmadan, onun içinden geçerek kendi anlamımızı yaratmayı öğrenmektir. Bu derin yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu tür felsefi ve psikolojik sohbetler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.